Evet, hepinize merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen ve Ay Burcu Başak olanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere Temmuz ayının, Temmuz 2020'nin aylık yorumlamalarını yapacağımız yeni bir tarot açılımı ile karşınızdayım. Evet, artık 2020'nin ilk yarısını bitirdik. İlk 6 ayını tamamladık ve Temmuz ayındayız. Bakalım hani Temmuz ayı ve aslında yılın ikinci yarısı bize ne gibi enerjiler getirecek? Böyle acısıyla tatlısıyla bir şekilde hani her türlü gündemiyle ilk 6 ayı tamamladık. Umarım ikinci 6 aylık dönem bize daha toparlayıcı, daha güzel etkileri ile gelir. Şimdi bakalım öncelikle Temmuz özelinde sizleri neler bekliyor? Önce üst deste kartlarını sizin için keselim bakalım. Başak Burçları Temmuz 2020. Başak Burçları Temmuz 2020. Evet. <clears throat> Tabii hep genel açılımlarımız, artık aylık açılımlarımız bir klasikleşmiş bir sistemde ilerliyor. Eski takipçi arkadaşlarımız bilirler ama ben her ay yeni gelen arkadaşlarımız için bir tekrar bilgilendirmesini yapıyorum. Açılımımızda arkadaşlar üst desteden, bu destemizden yani 4 kart seçiyorum. Aynı şekilde bu yardımcı destemizden de yine 4 kart seçerek toplam 8 kartlık bir açılım sağlıyoruz. Her biri birer sütun olacak şekilde 4 sütun oluşuyor ve aslında ayın 4 haftası olacak şekilde böyle genel bir ay hikayesi yaratıyoruz arkadaşlar ve ayın böyle genel enerjilerini, gelişmeleri üzerinde duruyoruz. En sonunda finalde bir melek mesaj kartı seçerek ayın genel mesajı, öğüdü niteliğinde bir melek mesaj kartı seçerek açılımımızı tamamlıyoruz 9 kartla ve genel hikayemizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Tabii bu arada üst deste kartlarınızı seçtim. Alt deste kartlarınızı da şöyle koyalım ve bakalım hikayemiz sizler için, Başak Burçları için nasıl oluşacak. Melek mesaj kartını, onu şu an seçmiyorum. 8 kart yorumumuzu tamamlayıp en son finalde bir melek mesaj kartı ile yorumlamamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöylece düzenleyelim ve bakalım Temmuz ayı ne gibi gelişmeler ile geliyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar bakalım Temmuz ayını karşılarken Temmuz ayının başlangıç enerjilerinde sizler için neler var? Evet. Şimdi arkadaşlar Temmuz ayında ilk başta giriş enerjileriyle başladığımızda sizi birazcık böyle inatçı, kabuğuna çekilmiş ve böyle bir kapalı bir enerjide görüyoruz arkadaşlar. Aslında şanslarınız, kısmetleriniz var ama siz biraz böyle cimri, hani cimriyi şöyle söyleyeyim. Böyle kendinizi kabuk örmüş şekilde sahip olduklarınıza sahip, sıkı sıkıya sahip çıkan bir enerjiyle karşılıyorsunuz. Ya normalde bu maddi meseleleri vurgular. Alt destemiz de aynı şekilde. Tabii ki de maddi meseleler üzerinde değerlendirebiliriz ama tabii genel açılım olduğu için öbür manalarına da değineceğim. Şimdi ilk olarak maddi meselelerine dair gündemleri olanlar varsa Böyle aslında maddi olarak rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Güzel enerjiler var ama bir tedirginlik ruh hali de var arkadaşlar. Bunu herkes için söyleyebilirim. Hani dışa karşı kabuk örmüşsünüz, varlıklarınız güzel, sahip olduklarınız güzel ama böyle tatminsiz de olabilirsiniz. Açgözlü ya da doyumsuz enerjilere de kayabilir olumsuz yönü vurgulanırsa. Ama hani öyle bile olmasa daha içinize kapandığınız, kabuk ördüğünüz bir ruh hali söz konusu. Aslında güçlü de bir enerji ama sadece korumacı, fazla korumacı olabilirsiniz arkadaşlar. Hani maddiyat meselelerinde söylemiyorum. Duygusal bir mesele de olabilir. Kendinizi dışa karşı kapatmış, duvar örmüş, kabuğunuza çekilmiş de olabilirsiniz. Duygu cimrisi de olabilirsiniz. Hani o da yorumlanabilir. Mesela bir ilişkide daha soğuk, daha katı, daha kabuk örülmüş şekilde de olunabilir. Ya da bir şeylerin tedirginliklerini yaşayabiliyor olabilirsiniz. Onun verdiği huzursuzluktan dolayı böyle bir rahat durmuyorsunuz ve hani sıkı sıkı sarılmışsınız tılsımlarınıza o tedirginlikten, o şeyden dolayı. Ama bu tedirginliğin arkadaşlar altı boş. Hani bir kötü gelişmenin geleceği yok. Çünkü olumlu kartlar ve rahatlama dönemi gelecek. Sadece doyumsuz tat alamama, zevk alamama dünyadaki hani bu sahip olduklarınızdan, enerjilerden onun vurgusunu yansıtıyor. Sadece içsel tedirginliklerinizi, huzursuzluklarınızı bir rahatlatmak, bir gevşetmeye biraz ihtiyacınız varmış gibi görünüyor. Alt destedeki kartımız hayat ağacı. Çok olumludur zaten bu. Mesela yine iş kariyer konularıyla ilgili meselelerse karlı işlere başlangıcı ifade edebilir. Bir meslek ya da bir iş öğrenimini işaret edebilir. İlerleme kat edeceğinizi ve ilerlemenin sonundaki mutlulukları anlatır. Yeni ortaklıkları işaret edebilir. Ama tedirginliğiniz şuradan geliyor. Siz birazcık belki de risk almayı seven birisi olmayabilirsiniz belki de. Hani Başak Burçları zaten daha tertipli, düzenli, sistemli gitmeyi severler. Belki belirsizlik enerjileri, risk olasılıkları sizi huzursuzluğa ve emin olamamaya sürüklüyor olabilir. Dediğim gibi sadece bunları para meselesi olarak algılamayın. Bu bir genel açılım olduğu için belki de kimileriniz duygusal konularda, aşk, ilişki konularında da böyle huzursuz, tatmin olamama, böyle bir risk, belirsizlik enerjilerinin verdiği tedirginlikler gibi döngülere de kapılmış olabilir. Ya da sağlık veya başka meselelerde de aynı şekilde. Ama bir takım ortak kararlar da size bu anlamda fayda getirebilir. Her ne konuda girişimlerde bulunuyorsanız bir takım bağlılıklar, birleşmeler elde edebilir ya da bir insanla alacağınız ortak bir karar sonrasında Yaşadığınız olay ve döngüler olumluya gidebilir arkadaşlar. Belki yaşadığınız konularda çevrenizle fikir danışmaları, çevrenize fikir danışması ya da bir takım ortak girişim ve kararlar alabilirsiniz. Zaten aşk hayatı ise birisiyle alacak ortak karardaki birisi partner veya partner adayınız, flörtünüz olabilir ve olumluya gidebilecek bu ortak karar sizi olumluya götürecek şekilde olabilir. Yani biraz tedirginlik varmış, böyle bir eminsizlik varmış gibi olsa da üzerinizde aslında desteklenen bereketli enerjilere doğru gittiğinizi söyleyebilirim. Şimdi Temmuz ayının ortasına doğru, artık ikinci haftasına doğru giderken bakalım ne gibi enerjiler var. Zaten aydınlanıyorsunuz. Çok süper bir kart geldi. Güneş kartı geldi. Alt deste kartınız da kale kartı. Kale de güven ve rahatlamadır arkadaşlar. Hani burada tavsiyesini verdiğim aslında her şey yolunda gitmeye devam ediyor. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız var mesajı hani bir sonraki hafta o güneş gibi aydınlanma ve kale kartının o güven ve rahatlama enerjisiyle hani net şekilde kendini belli ediyor diyebilirim. Aslında burada ufak bir astrolojik minik not belirtmem gerekirse, hani Haziran ayından gelen bir Merkür gerilememiz vardı bizim ve bu Merkür gerilemesi artık Temmuz ayının 13'ünde bitmiş olacak. Yani bu da Temmuz ayının açıkçası ikinci haftasına tekabül ediyor. Ve siz aslında o Merkür gerilemesinin belki de yaşadığı, verdiği bir enerji, tedirginlik de yaşıyor olabilirsiniz. Hani gerilediği için ilerlemek zordur. Hani yol kat etmek zordur. Bir patinaj çekiyor, yerinde sayıyor, ruh haline kapılıyor olabilirsiniz. Ve bir de Merkür sizin zaten yönetici gezegeniniz. O yüzden böyle hani direkt etkilenmeniz de normal. Merkür gerilerken hani geriliyor ya, ilerleyemediğiniz için siz de içinize kapanıyor olabilirsiniz açıkçası bu dönemde. Bir huzursuzluk, bir tedirginlikler oradan geliyor da olabilir. Ama arkadaşlar Merkür de zaten düz seyrine başladı mı siz de bu rahatlamayı yaşayacaksınız. Güneş gibi aydınlanacak, her şey netleşecek diyebilirim. Alt ve üst deste zaten çok birbirine denk geldi. Hani alt destedeki kartımızda kale kartı, güven, rahatlama, engelleri geride bırakmak, güvenli ve yeni bir dönem. Bu gibi temaları işaret eder arkadaşlar size. Yeni bir dönem, aydınlanmış, artık belirsizliklerin, o karanlık gri kalmış durumların güneş gibi aydınlandığı, netleştiği, fener tutulmuş gibi sonuca erdiği ve bereketlendiği bir döngü işaret ediyor. Gerçekten çok, çok iç ısıtan, olumlu enerjili bir karttır zaten güneş kartı. Zaten güneş kartının çıktığı yerde artık belirsizlik kalmaz. Her yeri aydınlatır arkadaşlar, netleştirir. Artık orada belirsizlikler biter sevgili arkadaşlarım. Sorunlar, problemler, engeller, artık huzursuzluk yaratan durumların şifalanma döngüleri sizin için başlıyor olabilir arkadaşlar. İstekleriniz güçlü bir şekilde artık desteklenebilir enerjilerle. Hani bu ilk haftaki o belirsiz tedirgin enerjiler yerine daha rahatlamış temalara ikinci haftada bırakıyor diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir üçüncü haftaya doğru ilerlerken neler var derseniz bakın bakın. Yani şimdi sizin böyle kendi içinizde aslında yine alt deste kartınız olumlu ama siz nedense biraz böyle negatife odaklanan ruh hallerinde yaşıyorsunuz. Aslında hani dış enerjilerde sizi destekleyen temalar var. Bir takım yanlış hükümlerde bulunmamalısınız arkadaşlar. Hani alt deste kartımız doğuran kadın kartı, yeni başlangıçları, verimlilikleri temsil ediyor. Buradaki ama üst deste kartımız, yani buradaki bu kupa beşlisi kartımız, hani aslında arkanızda dik olan hani sağlam kupalarınız varken siz hani yıkık olan kupalara odaklanmış, böyle karalar bağlamış, böyle bir depresif, negatif ruh halleri yaşıyorsunuz. Olumsuza odaklandığınız ruh halleri yaşıyorsunuz. Aslında kartın temasında orada köprü var ve kule var. Yani buradan çıkış yolunuz var, gideceğiniz hedefiniz hazır. Her şey aslında siz hani böyle karalar bağlamak yerine açılsanız, daha biraz pozitif düşünmeye başlasanız belki de size daha güzel akan enerjilerle gelecek. Ha belki şu da olabilir, haksızlık olmasın. Gerçekten hayatınızda belirsiz ve can sıkıcı durumlarınız olabilir. Ama bu sizin hayatınızın tümünü işgal etmiyor arkadaşlar. Aslında sizin dik kupalarınız var ve siz aslında olumlu yönlerinizi böyle görmezden gelmek yerine daha dengede baksanız belki de o negatif konular da çözüme kavuşacak. Daha negatif yerine güzel enerjileri kendinize belki çekebileceksiniz. Kendinizi böyle bir karalara bürünmek, depresyona girmek gibi temalara bence sürüklemeyin derim. Çünkü zaten astrolojik olarak da Merkür gerilemesi bir kere bitiyor, orası açılıyor. Keza ilk 3 hafta zaten Güneş'in Yengeç Burcu'nda olduğu bir ay, su ayı ve siz toprak olduğunuz için elementer olarak desteklendiğiniz güzel bir temayı vurguluyor. Belki de bir takım bu endişeli ruh halleri sizi karamsarlığa sürüklüyor da olabilir. Burada da zaten endişeli, tedirgin, aslında yolunda gibi gidebilecekken her şey biraz böyle korumacı ve tedirginlik içten içe yükseliyor olabilir içinizde. Alt deste kartımız doğuran kadın kartı ki çok güzel. Yeni başlangıç ve verimlilikleri işaret ediyor. Keza hani harekete geçmek için doğru zamanları, sürdürülebilir büyümeleri, çevreden saygı görecek yaşamlara sahip olmayı, bir takım kurumlardan gelebilecek haberleri, güzel gelişmeleri işaret edebiliyor. Ama siz sanki olumsuza odaklanıp hani beklediğimi alamadım, başarısızlıkla mı sonuçlanacak benim bu halim, yanlış gibi yanlış hükümlere de kapılma riskiyle kendinizi o enerjileri de çekebilirsiniz. Çünkü hani gölge tarafı da bu hayat ağacı kartının, pardon doğuran kadın kartının gölge anlamında oraya çıkabilir. Hani kendinize ben beklediğimi alamıyorum, başarısızlıkla mı sonuçlanacağım gibi yanlış hükümlerle kendinize kötüyü çekmeyin arkadaşlar.
Böyle her şeyin aslında sizin için yeniden başlayıp devamı da çok güzel gelebilecek tazelenmiş döngüler de size dahil olabilir. Zaten buradaki bu güneş kartı hani bir büyük arkana kartı ve güçlü bir karttır. Bu zaten hani açılımınızdaki negatifleri de temizleyebilecek güçte bir karttır açıkçası. Hani birazcık böyle karalar bağlayıp kafanızı öne eğmek, yani kafanızı kaldırıp karşınızdaki dev gibi güneşi görmek, biraz böyle kendinizi aktive etmek, pozitife etmek emin olun size iyi gelecektir diyebilirim. Ha derseniz ki benim zaten böyle bir modum yok, o kadar da böyle depresif falan filan. O zaten süper. Zaten süper. Hiç buralara düşmeyin mesajı olarak alabilirsiniz siz de bunu. Daha güçlü ve dengeli kalmak önemli olacaktır. Evet, Temmuz ayını kapatırken ne gibi enerjiler var derseniz burada bir değnek beşlisi var. Evet, hırsınızı ve gücünüzü topladığınızı açıkçası Temmuz'u kapatırken görüyoruz sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi sizler sevgili arkadaşlarım Temmuz ayını kapatırken gerçekten çok hırslı ve rekabetçi yönlerinizi ortaya koyabilir ya da kendinizi böyle bir ortam içerisinde bulabilirsiniz. Şöyle ki şöyle ifade edeyim. Hani bu yine bir genel açılım olduğu için farklı konu başlıklarını işaret ediyor olabilir. Belki kimileriniz iş hayatında bir rekabet, başka insanlarla mücadele, hırs, çekişme gibi şeyler yaşıyor olabilir. Bir takım belki kimleriniz arkadaş çevresinde bu gerginlikleri, hırsları, zıtlaşma veya rekabetler olabilir. Kiminizin belki ilişki içerisinde böyle bir inişli çıkışlı rekabetçi enerjileri olabilir. Kiminizin aile, akrabalık ilişkilerinde olabilir. Kiminizin de böyle kafanızın içerisinde böyle tilkiler kavga ediyor olabilir. Kafası karman çorman olabilir. Hani birden fazla anlam işaret ediyor ama alt deste kartıyla birleştirildiğinde bunun en vurgulanan teması hırslı ve rekabetçi yapı arkadaşlar. Böyle hırslı ve rekabetçi ortamlar veya kendiniz böyle bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Hani zaten böyle hırslı, gergin, siz öyle olmayıp da öyle ortamlar içerisine düşersiniz. Zaten uzak tutun kendinizi, hiç bulaşmayın. Ama bu güçlü ve rekabetçi yönünüzün, hırslı yönünüzün ortaya çıkacağı bir döngüyü sizin için başlatıyor. Alt destedeki kartımız fil döngüsü, yaratıcılığı, yetenekleri, vazgeçilmezlikleri anlatır. Bir takım kısır döngüler artık sizin için bitecek arkadaşlar ki bu güzel haber. Bir takım takıntılardan kurtulabileceksiniz ki sizin için çok ihtiyacınız olacak bir şey bu. Hani bir takım bir şeylere takmak, huzursuz tedirginliklerden, artık o obsesyonlardan, takıntılardan kurtulabileceksiniz. Yeni fırsatların habercisidir aynı zamanda fil döngüsü. Sadece aynı hatalara düşmeyin, takıntılara saplanıp kalmayın. Eğer bunları yapıp fırsatı kaçırmayın. Hani eğer bir takım yeni fırsat ve girişim imkanlarınız varsa.
Hani takıntılara, saplantılara düşmemeye gayret edin. Kendi payınıza düşen bir takım yanlış yaptığınız şeyler varsa bunları fark edin. Kendi payınıza düşen hatanızı düzelttiğiniz takdirde zaten süreciniz de olumlu gidecek arkadaşlar. Hani tartışmacı negatif atmosferlerden uzak durun. Eğer ki siz böyle enerjilerdeyseniz de rekabetçi, hırslı, güçlü yönünüzü o hani amaca giden azim olarak kullanmanız sizi hani sizin dışınızdaki insanlara karşı da daha güçlü kılacaktır diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, bir de bu açılımımızın üzerine finalde bir melek mesaj kartı seçelim bakalım. O da ayın genel mesajı niteliği, öğüdü niteliğinde sizlere gelsin bakalım sevgili arkadaşlar. Şöylece bir karıştıralım bakalım. Başak Burcu arkadaşlarım niyetine. Evet, direkt kestiğim kartı sizin için seçeceğim. Tek kart seçtiğim için. Başak Burcu Temmuz 2020. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir toplayalım şurayı. Sizin için gelen kartımız arkadaşlar temizlik ve arınma kartı oldu arkadaşlar. Hemen alt anlamını size sesle okuyalım. Sonra da üzerinde yorumlayalım. Aslında buradaki yorumlamaya geçmeden önce buradaki tasvir edilen kadın da dikkat ederseniz etrafında başaklar uzanan bir başak kadını, ya burç, pardon cinsiyet olarak algılamayın ama başak timsalini temsil ediyor. Yani başak erkeği de olabilirsiniz. Bu anlamda size gerçekten kendi kartınız geldi gibi de olabilir. Temizlik ve arınma sizin için çok uygun bir kart oldu. Özellikle buradaki tema niyetine. Şimdi alt anlamını okuyalım bakalım. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. Bakın buraya iyi odaklanın. Çok değerli bir cümle. Büyük saygı ve sevgiyle, kendinize duyduğunuz saygı ve sevgiyle yani değerli ve duyarlı bedenini arınmanı istiyoruz. Buradaki beden aynı zamanda ruhu da temsil ediyor. Bu takıntı, obsesyon ve tedirginliklerden bir arının arkadaşlar. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Bakın arkadaşlar, buralarda ne bahsediyorsak tam bir final kartı olmadı mı? Bu kadar denk gelir. Artık bu streslerden arınmanın vaktinin geldiğini söylüyor size arkadaşlar. Artık bu üzüntüler, sıkıntılar, tedirginliklerin üzerinizden atılacağı, hafifleneceği bir döneme başlayacaksınız. Tasalarını, devam ediyorum okumaya arkadaşlar. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver. Evrene verin yani. Ve yeniden arınmış bedenini zarif güzelliğinle hisset.
Yani arkadaşlar bu üzerinizdeki stresi, derdi, tasayı bir bırakın, bir rahatlatmaya çalışın, bir gevşeyin diyor arkadaşlar. Arındığınızda diyor yeniden arınmış o bedeninizle zarif güzelliğinizi, o ruhunuzun şifasını öyle güzel hissedeceksiniz ki. Sizin için temizlik ve arınma bu takıntılardan, bakın o kadar olumlu enerjiler aslında size potansiyel olarak gelirken sizin böyle bir takıntılı, içine kapanmış, tedirgin ya da depresif enerjilere saplanıp kalmanız gerçekten size fayda getirmez ki. Enerjiyi ne hissederseniz onu çekersiniz evrenden arkadaşlar. Bu hayatta hep böyle olmuştur. Hepimiz hayat deneyimlerinde. Hani negatif hissettiğimizde negatifi çekeriz kendimize. Yani bu böyle bir karma döngüsü, artık adına ne koyabilirsek böyle bir durum vardır. Hani özellikle altı boş takıntılar varsa bunları atın. Kendisi mantık odaklı zaten. Merkür yönetimde zeka ve mantık odaklı bir burçsunuzdur. Bunu kendi kendinize öğretmenlik edin ve kendinizi hani bu konuda gerekirse antrenman yapın, eğitin ve arındırın arkadaşlar. Çünkü bu iç huzurunuzu hissetmenizi engeller ve aslında siz kendi içinizdeki o savaşınızı, döngünüzü hallettiğiniz takdirde emin olun çok şifalandırıcı enerjilerde sizi bekliyor diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, sizin için gelen melek mesaj kartımızda temizlik ve arınma kartı oldu. Çok da güzel mesajlarıyla geldi. Evet, sizin için aylık yorum ve değerlendirmelerimiz bu şekilde çıktı. Muhakkak ki yükselen ya da ay burcunuzu da biliyorsanız ona da göz atmanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Oradaki yorumlarla da birleştirmiş olursunuz daha kişiselleştirmek adına. Bunun yanı sıra eğer ki yorumumuzu beğendiyseniz beğenilerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Eğer ki bu videoyla ilk kez kanalımın bir videosuna geldiyseniz de devam konu ve konu başlıklarımdan ve videolarımdan haberdar olmak için abone olup zil bildirimlerini açabilirsiniz yeni konu ve başlıklarda buluşmak için. Bunun yanı sıra arkadaşlar tabii ki de her şeyden öncesi en önemlisi sağlıklı, mutlu, huzurlu, işinizin gücünüzün yolunda gittiği güzel bir ay geçirmenizi dilerim sevgili arkadaşlar. Evet, sizler için bu videoda yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Başak Burçları.